Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mete yanımda bir tane Minecraft videosu çekeceğiz. Gel Mete arkadan. Böyle.
Geldim karşım.
Tamam. Şimdi videomuza bakalım arkadaşlar.
Başlayalım. Kuzey kuzey.
Ya oyuna giremedim. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar ben toprak kazacağım çünkü
Hı.
toprak yapmam lazım. Ben toprak kazıyorum.
Mete.
Heh.
Ağaç kazalım ağaç. Ağaçtan balta yapalım.
Tamam, ben de ev yapayım topraktan o zaman.
Ben ağaç kazıp yanına getireceğim seni.
Tamam.
Lan oğlum.
9 tane odunum var. Ay, şeyim var. Evet.
Toprak.
Evet.
Şimdi videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Mete ormanlık alana gel.
Benim kafam karışıyor ki. Ben ağaç kazdım. Dur, ben 6 tane koyun indireyim. Yün alalım.
Tamam. Yatak yapalım sonra.
Tamam. Bir tane yünüm oldu. Kaldı 5 tane yün.
Mete kaç tane şey lazım? Odun kazma için.
Bu 3 tane. Ben şu an tamam.
Al 3 tane yaptım. Kaç? Bir tek çubuk. Değil mi?
Evet. Çubukla tahta yaparsan
Kaç tane çubuk?
2 çubuk, 3 tane de odun tahta.
Aha bir çubuk.
Ben de kazıyım.
Aa iki çubuk. Ana buldum.
Kuzey, sen şu an neredesin?
Heh.
Ben seni bulamıyorum.
Ormanlık yere gel.
Ben şu an ağaç kazıyorum.
Bak arı var bir tane, oraya gel. Aşağıdan bak yanıma. Ben odun kasacağım valla. Mete yan bul beni.
Dur bir dakika. Bulacağım da. Şimdi, tamam, şimdi Kuzey ben azıcık bir eşya yapayım.
Ben blok istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi sihirli cebimizden odun yaptık. 4 tane de çubuğumuz. Sonra bir tane de şey.
Mete yanıma gel.
Benim odunum var bayağı.
Ne yapalım sorayım mı?
Ne yapalım?
Hani o şey var ya,
Ne?
yere düş, hani o aşağı doğru mağara var ya, oraya gidelim, orada buluşalım.
Hayır, bence doğduğumuz yere gidelim.
Tamam.
Gördüm seni. Arkandayım.
Tamam da ben diyorum. Ha, Kuzey benim şey
Mete ben sana odun atayım, sen bana kazma yap. Dur.
ya bir şey oldu ya. Ay.
Yuvarlığa bas.
Tamam.
Dur, bu değil. Nasıl yerine geçiyoruz? Hah, tamam.
Bir şey diyeceğim.
Bunlara
Nasıl? Tamam.
bana kazma yap.
Tamam hemen şey nasıl
Al. Yap.
Hı, tamam da benim bir şey yapmam lazım.
Ne?
İlk bir şey yapmam lazım. Şu bak dur. Lan nerede olmuş ben? O şu masaya almam lazım.
Domuz. Ver, ben alırım. Arkadaşlar, şimdi Mete masayı almayı bilmiyormuş.
Ne var? Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi kirli cebimden Kuzey'le bana bir kazma yapacağız.
Kat.
Çünkü taş modundan yavaş yavaş
Orada. Kırma lan.
taş modundan yavaş yavaş
Kılıç yap, kılıç bana kılıç yap.
tamam.
Baş.
Evet.
Aşağıya al onu.
Ya. Nasıl alacağım ki?
Bir süre bas, aşağıya al. Arkadaşlar Mete almayı bilmiyormuş. Dur bir ver. Ben deneyeyim.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada keseceğiz. Tamam. Arkadaşlar kılıç yapamıyoruz. Kusura bakmayın.
Ay!
Yaptım. Bir tane daha. İki kılıç. İki kılıç.
Bak bir tanesini at, bir tanesini at, bir tane.
Nasıl atacağım? Dur, dur, dur. Nasıl? Oradan çıkmıyor.
Tamam.
Kılıç nerede? Kılıç nerede?
Lan. Sen de.
Aha. Uy arkadaşlar. Lan seni gebertirim.
Lan kuşum.
<laughs> Arkadaşlar biz şimdi odun toplayalım. Dur ben şunu.
Ama ben nasıl alacağım? Tamam tamam.
Mete.
Heh.
Bir de bana kazma yapsana.
Yok ya, daha demin vurdun bana.
Ha. Elma aldım.
Tamam. Hemen yapayım. Yaptım. Ya ben yanlışlıkla eğildim. Nasıl ayağa kalkacağım?
Bilmiyorum. Zıplamaya bas kanka. Arkadaşlar
Heh. Heh.
şimdi devam ediyor.
Şimdi
Ben odun kasıyorum. Ben odun kasacağım.
arkadaşlar
Mete şeyler yapıyor.
iki kazmayı da yaptım. Kuzey envanterin oraya, ay, şeyin oraya da yaptım iki kazmayı.
Tamam, ben odun topluyorum.
Kuzey şey olmuyor benimki. Ayağa kalkmıyor.
Ver. Kalktı. Yuvarlaktı.
Kuzey ben şimdi o masanın oraya da vereceğim sana kazmayı. Masanın oraya gel.
Geliyorum, gördüm seni.
Ha, arkandasın.
Onu kes, onu kes. Dur.
Ha, şimdi del atayım.
Dur şunu keseceğim.
Heh.
At. At.
Lan. Lan! Dur dur.
Arkadaşlar Mete çıldırıyor.
Arkadaşlar ben çılgın bir insanım. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Şimdi artık kürek yapacağım ben.
Madene inelim, madene.
Kuzey.
Madene indim.
Şimdi arkadaşlar ben şimdi şey bir tane sandık yapacağım.
Mesela maden bulalım, maden.
Önemli eşyalarımızı koymak için.
Arkadaşlar sandığı bir alayım. Şu yere koyalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bununla ne kırılıyordu? Bununla. Elimdeki kazmayla.
Taş.
He. Ağaç kırılmıyor mu? Aa buldum. Maden buldum.
Tamam dur açacağım. Tamam da.
Kır onu, dur. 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 Yanına getir. Arkadaşlar ya şu anda Mete beni bulamıyor.
Gördüm arkandasın. Arkamdasın gördüm de.
Şimdi
Hayır. Abi gece oluyor, yatak yapmamız lazım. Kuzey var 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 çabuk var çabuk.
madene inelim, madene. Kılıcımız var zaten, öldürürüz.
Dur kılıç alayım ben be.
Madene gel. Madene. Atla.
Yarım canım gitti.
Lan.
Lan creeper creeper creeper.
Ananı.
Ben öleceğim ben öleceğim ben öleceğim. Öldüm.
Kaçtım. Kaçtım.
Hiçbir şeyim yok. Lan ben lan creeper. Ay yara. Lan büyüksün mü?
Yemek yemek yemek. Yemek.
Kuzey ya, belki yardım eder.
Arka.
Ay Kuzey yardım eder Kuzey.
Geliyorum.
Lan küçük zombi de öleceksin artık.
Nasıl yiyeceğiz?
Kaç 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 kaç.
Nasıl yiyeceğiz Mete?
Bilmiyorum Kuzey. Dur gördüm seni yanına geleceğim.
Ya. Her şeyim gitti.
Lan oh.
Kaçıyorum abi, kaçıyorum abi. Geliyorlar, geliyorlar. Mete benim eşyalarım onlar.
Tamam sana vereceğim dedi zaten.
Hadi lan şeyimi alayım da görün. Arka.
Kılıç bende yalnız. Kılıç bak. Kılıcı atıyorum. Kılıcı atıyor.
Sopayla dalacağım onlara. Allah. Allah cücük. Ya bu cücük çok gıcık ya.
Ben lan ben lan ben lan ben lan.
Gel gel.
Ya bence ne yapalım? Moddan bir çıkalım çıkalım.
Hayır çıkmıyoruz.
Çıkalım.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çıldırdım.
Met
Arkadaşlar bizim arkadaşlar çok güçlü şeyler var burada.
aşağıya düş.
İşte etmiş.
Ölmüyor ki manyaklar. Aman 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 şerefsiz.
Ben de şu zombi.
Ölmüyor.
Oha, zombinin elinde. Aa, fidan var zombinin elinde.
Okla dalacağım.
Abi zombi bana evlenme teklifi edecek. Ya elinde çiçek var.
Aynen. Okla dalacağım. Enderman var. Gözünün içine bakma sakın. Abi çıkın ya.
He? Normalde öldürdüm. Kuzey Allahu Ekber diye duruyorum. Enderman adam mısın lan? Kuzey hepsini bana getir.
Lan eşek. Aşağıya attı beni.
Azza triple.
Oha. Maden. Ha.
Kuzey madende olduğunu görüyorum. Da.
Abi kılıcım
Ya abi oyunda en gıcık canavar ne sorayım mı? Büyücüyle cücük zombi.
Lan gel lan buraya büyücü.
Ben de şu zombiyi indireceğim.
Büyücüyü indireceğim ben.
Ben de şu zombi. Zar zor ölür bu zombi. Lan!
Ya büyücü ölmüyor aga.
Büyücü büyücüdür. Tabii ki de.
Mete ölmüyor hala. Beni öldürdü.
Lan ben bu büyücüyü var ya.
Abi bu ne? Arkadaşlar.
Elmas kılıcım olsa tek atacağım.
Arkadaşlar adamlar manyaklar ya.
Öldürdüm. İksir aldım.
Ne iksiri? Ne iksiri?
Değişik bir iksir işte.
At az kafalarına onların.
İçeyim mi?
Evet.
Kuzey al o iksiri içme. Ölebilirsin belki. Heh.
Ha yeter.
Abi sabah olmasını bekleyelim bence.
Tamam mı? Sabah olmasını bekleyelim arkadaşlar, değil mi? Yoksa durmuyorlar mı?
Mallar.
Ben biraz şey kasacağım. Sonra tepeye çıkacağım. Onlar gelemeyecek.
Arkadaşlar ben böyle ormanlığın önünde fake atacağım onlara sabaha kadar. İşte o zamana kadar sabah olur. Sabah olunca da
Ben taktik yapacağım. Böyle bekleyeceğim.
işte eşya falan yaparız.
Ben tepede bekleyeceğim böyle Mete.
Taktik bak. Lan beni de al lan var yanına. Gördüm kuleyi.
Bak zıplıyor.
Yanına geliyorum. Duruyor mu?
Geliyor.
Hayır bak. Tam bak, yukarı kaldı şimdi. Planı yıkayayım mı? Sıkı sıkı.
İnsan da zaten odun tepede kalır. Aa. <laughs> Aşağıya atlıyorum. Atlayayım mı?
Atla, Allah rızası için atla. Lan.
Yine çıkıyorum. Ben burada bekleyeceğim aga.
Kuzey bence ne yapalım sorayım mı?
Ne yapalım?
Sabah olmasını beklemeyelim.
Ne yapalım?
Direkt şey yapalım. Moddan çıkalım, yeni bir dünya oluşturalım direkt.
Hayır.
Lan zombilerle değil, bu suda boğularak öleceğim.
Ben iki zombi
Ben böyle bu böyle kalsın sabah olasıya kadar. Ben böyle bekleyeceğim sabah olasıya kadar.
Arkadaşlar yalnız zombiler çok güçlüler.
Çok güçlü değiller. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Bir
Arkadaşlar mesela var mısın? Oraya gidip ev yapacağız. Kılıç yapacağız. Çok güçlü bir ev yapacağız.
aklıma bir şey geldi.
Ne?
Bak bir tane yer
Diamond bulalım. Diamond.
kareden yer tapısı yaparız. Orası bir de bizim madenimiz olur. Arkadaşlar bu Haklı dansı. Bu da Kuzey mutlu oldu dansı. Kuzey ben ne yapalım? Sorayım ben. Dur lan dur.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Bence anam benim diyelim, yeni dünya oluşturalım sonra.
Hayır.
Ama kapı.
Bence bekleyelim.
Ama sonra sabah olduğunu nereden anlayacağız?
Şuradan görünüyor ya.
Oha.
Var mısın ha? Girelim istersen. Zombilerle vs atalım mı?
Tamam lan ama senin yanında dolaşmak lazım. Ben
Gel lan. Gel lan.
geldim.
Gel lan. Gel lan. Oo kestim.
Yemedi. Yemedi değil mi? Gel lan. Adam senden lan. Örümcekmiş. Örümcek benim babam.
Bu mu lan? Oğlum mama çıkartırım. Zırhmış. Oo, bütün zırhı max. Bütün zırhı max. Bütün zırhı max. Aa, sabah oluyor Kuzey.
Ya siz şimdi yediniz lan tokatı.
Kuzey.
Osmanlı tokadı. Arkadaş.
Kuzey, ben sabah olunca bunu... Aa, Kuzey gördü mü? Kuzey görüyor mu?
Mete elmas zırhı ver.
Tamam lan, sana vereyim hadi. Ama çok az canı varmış.
Tamam ver ver ver. Hızlı ver, geliyor. Ver.
Lan! Lan oğlum dedim yanlışlıkla.
Hadi lan ölün lan. Al. Mete hemen şeyler yap.
Ben duyuyorum şu an, ben duyuyorum şu an, ben duyuyorum.
Mete hemen bize şey yap.
Ne?
Kılıç kılıç.
Dur dur, yapacağım, yapmışsın da.
Diamond kılıç.
Ben yapacağım, yapacağım. Diamond two. Dur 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 dur. Bir dakika, bir dakika.
Ben orman bulmuştum.
Dur. Şunu çıkartayım, şunu atayım. Kuzey çok az canı var zırhın. İstiyor mu gerçekten?
Yok yok tamam senin olsun. Nerede lan? Benim
Kuzey şimdi acil acil kusu bak. Acil acil.
acil ne? Acil kazma lazım.
Her şey lazım şu anda. Kuzey, odunlar farklı olsun farklı olmasın fark etmez. Çünkü yine akşam olacak birazdan.
Tamam odun kasalım odun.
Ama benim de mal bir şeylerim var ya. Çiçek, örümcek kalbi.
Arkadaşlar video bu kadardı. Biz normal oynayalım anne. Bay bay.
Bye bye.